Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Bu videomuzu BİT çalışanlarına ayırdık. Yani belediye taşeron işçisinde çalışan, belediye taşeron olarak çalışan, şirket bünyesinde çalışan, kamuda kadrolu olamayan 550 bin belediye şirket işçisi arkadaş. Şimdi hemen bu videoyu beğeniyorsunuz ve hemen bu videoyu lütfen sosyal medya hesaplarınızda, Instagram profilleriniz olabilir, Facebook profilleriniz olabilir, Telegram grupları olabilir, Facebook grupları olabilir, kendi kişisel Facebook profiliniz olabilir. Paylaşın arkadaşlar bu videoyu ve YouTube'da da beğenin ki daha çok ana sayfada yer alsın. Bu videoyu en azından 3-5 AK Partili milletvekili de izleyebilir, bürokrat da izleyebilir, MHP'li milletvekilleri de izleyebilir. Evet, aileleriyle birlikte 2,5 milyon, toplamda ise 550 bin belediye şirket işçisi kadro bekliyor. Şirket işçiliği değil, 4'te norm kadro istiyoruz diyor belediyede çalışan şirket işçileri. Belediye şirket işçileri 2018'de yapılan haksızlıktan dolayı kırgın ve kızgın. 696 KHK yeniden düzeltilsin ve belediyede çalışan, şirket bünyesinde çalışan belediye işçileri devletin kamu kadrolu bünyesinde olmak istiyor. Yani şirketin işçisi değil, belediyenin kamu işçisi olmak istiyor. AK Parti'ye ve MHP'ye duyurulur. Kamuda çalışan 90 bin KİT çalışanı, yani kamu iktisadi teşebbüslerinde çalışan taşeron arkadaşlar kadrosu cepte. Onlar zaten bakan direkt açıkladı. Ama belediye işleri sanki bizim anladığımız sanki kadro dışı kalacak gibi görünüyor. Hani bakan böyle muallak bir açıklama yaptı. O yüzden biz bu videoyu yapmak istedik tekrardan. 550 bin belediye şirket işçisi kadro bekliyor. Şirket işçisi değil, 4'te norm kadro istiyor. AK Parti'ye ve MHP'ye duyurulur. Bu videoyu izleyen bütün belediye taşeron işçisi arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız arkadaşlar. Hepiniz kanala abone olun, bildirim zilini açın ve bizden videoları bekleyin. Birlikte başaracağız.